Merhaba Efe Can Oyunda izleyicileri arkadaşlar, ben Efe Can.
Ben Emirhan.
Bugün sizlerle bir Minecraft serisinde cehenneme gidiş, onu göstereceğiz. Nasıl gidilir cehenneme.
Abi sen istersen cehennem hemen yap, sonra survival alırız. Ben bu ara kendime biraz diamond için yapacağım.
Şimdi bir tek obsidian, sonra bir de çakmak. Evet arkadaşlar, bunlar modla yapılıyor ama modsuz yapacağız biz. Sonra cennete.
Abi sende çubuk var mı çubuk?
Emre, survival'da değiliz ki.
Çubuk olabiliyor mu sende? Var mı şu an?
Yok.
Survival'da bulamaz mıyız?
Arkadaşlar cehenneme modsuz gidiliyor herhalde ya. Modsuz, aynen modsuz. Cennete modlu gidiliyor herhalde ama onlar da mod yani. O yüzden cennete gidemeyebiliriz. Çok basit. Sadece obsidiyonları istediğiniz kadar şöyle bir büyüklükte yapın. Şöyle. Sonra şu çakma alın. Şuraya yakın. Sonra bu olacak. Sonra buna gelin. İçine girin. Ve bu. Gördüğünüz gibi cehennemdeyiz.
Survival alalım istersen.
Hop düşüyorduk. Gördüğünüz gibi hemen biraz gezelim.
Dur ben de geliyorum. Neredesin?
Tabii şu biraz kötü yani. Sizlerin daha güzel yerler çıkabilir arkadaşlar. Bir video. Gördüğünüz gibi.
Sen neredesin ki şu an?
Ben cehennemin içindeyim.
Ben de şu an cehennemdeyim de.
Bilmiyorum neredesin sen. Ha, ben de oralardan geçtim. Dur ben durdum. İlerle. Dümdüz ilerle, bak beni görüyorsun. Gördün mü?
Gördüm.
Ve seni yak. Bak buraları yaktım. Ha ha, gelme benim peşimden. Hadi be, burası sonmuş. Yakıyorum bak seni.
Yakıyor mu?
Şöyle, hayır yapma Emirhan, yapma. Aa, ne oldu?
Za uza uza. Bak bakalım cehennem ateşinin tadına. Za bak böyle olursun işte. Nereye gittin? Ne yapıyorsun şu an sen?
Hayır, kaçmak istiyorum. Şimdi gidişi gitmek içinse
Buralara hep ateş bırakmak istiyorum.
Emirhan bak gideceğim, yapma yapma. Bir şeye gideceğiz.
Gelsene, orada var ya bizim şey. Oradan gidilebilir, gel.
Gidiliyor da kaybolmadık mı?
Ya gel.
Nerede ki orası?
Burada gel.
Ya.
Bizim şey burada, gel.
Hı.
Ben girdim. Ne yaptın ya?
Abi kim yaptı bunu?
Sen.
Bir git Emirhan ya. Bak evde şimdi gitti.
Obsidian'ın işi bitti. Tamam, yeni bir tane ayarla hemen şuraya. Bir dakika ya. Bir dakika.
Hemen. Şöyle.
Tamam, kestim lavı.
Şöyle. Böyle yapın. Sonra ise aa, olmuyor lan. Emran olmuyor. Of.
Desene kaldık cehennemde. Dur, ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ben yaptım.
Hı, tamam. Hadi gittik geriye. Evet. Oh be. Acaba buradan geçersem. Hayır, yine mi gittim lan ben cehenneme?
Aa, ben de gittim. Ben dünyaya tekrar gidiyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cehenneme
Kırdım.
gidişi gösterdik size. Evet. Bugünlük bu video bu kadar. Başka videolarda ve başka serilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.